Herkese merhaba, kaynaklarımızı masaya yatırdığımız sohbetimize hoş geldiniz. Şöyle bir soruyla başlayalım mı hemen? Önünüzdeki şu nesne ne renk? Kırmızı diyelim. Peki hani ikimizin de buna kırmızı demesi gerçekten ama gerçekten aynı şeyi gördüğümüz anlamına mı geliyor?
Güzel soru.
Yoksa siz bambaşka bir şey görüyorsunuz, ben bambaşka ama işte çocukluktan beri ikimiz de gördüğümüz o şeye kırmızı demeyi öğrendik. O yüzden mi anlaşıyoruz acaba?
Hı hı.
İşte bugün bu biraz kafa karıştırıcı ama bence çok da büyüleyici sorunun peşine düşeceğiz. Algılarımızın sınırları, gerçekliğin doğası. Bunları bir irdeleyelim diyorum.
Evet.
Amacımız da bu kaynaklardan yola çıkarak renk algısının ardındaki sır perdesini biraz aralamak. Hadi bu konuyu bir açalım. İlk ve bence en çarpıcı nokta şu, renk dediğimiz şey aslında nesnelerin kendisinde bulunan bir özellik değil.
Aynen öyle. Bu çok temel bir yanılgı aslında.
Çok ilginç değil mi? Ve daha da ilginci, kaynaklar diyor ki, renkler elektromanyetik spektrumun yani olası tüm ışık dalgalarının sadece 0.00035'i gibi inanılmaz minicik bir kısmına denk geliyor.
Evet, %0.00035 neredeyse hiç yani.
Düşünebiliyor musunuz? Gördüğümüz dünya gerçekliğin sadece minicik bir kesiti. Geri kalan o devasa kısmı potansiyel renkleri veya deneyimleri tamamen kaçırıyoruz.
Kesinlikle. İşin fiziğine bakarsak durum daha da netleşiyor. Renk dediğimiz şey, belirli dalga boylarındaki elektromanyetik dalgalara beynimizin verdiği bir tepki, bir yorumlama aslında. Mesela yaklaşık 700 nanometre dalga boyu bize kırmızı olarak görünüyor. Ama kritik nokta şu, spektrumun kendisi renksiz. Beynimiz bu dalgaları renk olarak yorumluyor.
Yani şey gibi mi, radyo dalgalarının rengi yok demek gibi.
Aynen öyle. Radyo dalgalarının veya mikrodalgaların rengini sormak ne kadar anlamsızsa aslında ışık dalgaları için de durum benzer. Kızıl ötesini düşünün mesela. Biz göremiyoruz ama özel kameralar onu algılayıp bizim görebileceğimiz renklere, mesela kırmızı tonlarına çeviriyor.
Hı hı.
Ama bu kızıl ötesinin kırmızı olduğu anlamına gelmiyor tabii ki. Hatta kızılötesi spektrum bizim görebildiğimiz renk aralığından tam 2700 kat daha geniş.
İnanılmaz. 2700 kat.
Evet, orada kim bilir ne renkler var, hani hayal bile edemeyiz. Kör birine kırmızıyı anlatmak nasıl imkansızsa bize de kızılötesinin gerçek rengini anlatmak öyle imkansız işte.
Peki madem renkler dış dünyada değil de beynimizde, neden onları görüyoruz? Yani Evrimsel bir avantajı olmalı değil mi?
Olmaz mı? Kesinlikle var. Kaynaklara göre cevap evet. Renkler sayesinde atalarımız mesela olgun meyveleri çürüklerden, zehirli bitkileri yenebilir olanlardan çok daha kolay ayırt etmiş.
Ya da avları, avcıları fark etmek gibi.
Aynen öyle. Avları veya avcıları çevrelerinden ayırt edebilmişler. Bu müthiş bir hayatta kalma avantajı sağlamış.
Üstelik bu sadece bize özgü değil anladığım kadarıyla, hayvanlar aleminde de durum farklı farklı.
Evet, müthiş bir çeşitlilik var. Tek renk sensörlü, yani monokrom hayvanlar var, dünyayı gri tonlarında görüyorlar. İki sensörlü, dikromat olanlar var ki bazı renk körü insanlar da böyledir onlar. Yüz binlerce tonu ayırt edebiliyor.
Bizim gibi çoğu insan, kuşlar, sürüngenler ise üç renk sensörüne sahip, yani trikromat.
Evet ama durun, daha bitmedi. Dört renk sensörlü yani tetrakromat insanlar veya tam 11 renk sensörlü mantis karidesleri bile var.
11 mi? Vay canına. Onların dünyası nasıl görünüyor acaba? Çok merak ettim şimdi.
İşte onu hayal etmek bile zor. Aslında tüm spektrumu düşününce ironik bir şekilde hepimiz büyük ölçüde kör sayılırız. Gördüğümüz çok az bir kısım.
Doğru. Peki bir rengi nasıl algıladığımızı tam olarak ne belirliyor? Kaynaklar birkaç faktörden bahsediyor sanırım.
Evet, üç ana faktör var diyebiliriz. Birincisi ışık kaynağı. Yani ışık doğrudan gözümüze geliyorsa o kaynağın atomlarının yaydığı fotonların enerjisi, yani dalga boyu rengi belirliyor. Güneş ışığı, ampul ışığı gibi. İkincisi yüzeyin pigmentleri. Bu daha çok nesneler için geçerli. Işık bir yüzeyden yansıyorsa o yüzeydeki pigmentler yani moleküller belirli dalga boylarını yansıtıp diğerlerini soğuruyor.
Mesela yaprakların yeşil görünmesi gibi.
Aynen, klorofil yeşil-sarı ışığı yansıttığı için yapraklar bize yeşil görünüyor, diğer renkleri emiyor.
Çok ilginç, yani aynı kırmızı elma mesela mum ışığında veya floresan altında bize biraz farklı görünebilir. Bu pigmentlerin ve ışık kaynağının etkileşimi yüzünden mi oluyor?
Kesinlikle, tam olarak öyle. Işık kaynağı değişince yansıyan ışığın bileşimi de değişiyor, dolayısıyla algı da değişiyor. Ve üçüncü faktör de
Ortam.
ışığın gözümüze ulaşana kadar geçtiği ortam da rengi etkiliyor.
Atmosfer gibi mi?
Evet, en güzel örnek o. Atmosferdeki moleküller mavi ışığı daha çok saçtığı için gökyüzü mavi görünüyor, yoksa uzay siyah. Veya başka bir örnek, çok uzak galaksilerden gelen ışık, uzayın genişlemesi nedeniyle kızıla kayıyor. Buna redshift diyoruz. Bu da bize o galaksilerin ne kadar uzakta olduğu hakkında bilgi veriyor aslında.
İşte burada işler daha da derinleşiyor ve felsefi bir alana giriyoruz sanırım.
Qualia, qualia dediğimiz o meşhur kavrama geliyoruz.
Evet, qualia, öznel deneyimler.
Yani kişisel, birinci şahıs, başkasına tam olarak aktarılamayan deneyimler. Kaynaklarda sıkça bahsedilen şu düşünce deneyi var ya, Mary'nin deneyi.
Hı hı, Mary'nin odası.
Evet, Mary adında süper zeki bir bilim insanı düşünün. Doğduğundan beri tamamen siyah beyaz bir odada yaşıyor. Ama renkler hakkında bilinebilecek her şeyi öğreniyor. Fiziğini, biyolojisini, dalga boylarını, her detayı. Ama hep siyah beyaz kitaplardan ve ekranlardan. Peki bu Mary bir gün odadan ilk kez çıktığında ve mesela yemyeşil bir çimenliği ya da masmavi gökyüzünü gördüğünde yeni bir şey öğrenir mi? O maviliğin hissettirdiği şey, sahip olduğu tüm o teorik bilgiden farklı, ek bir bilgi midir?
İşte bu düşünce deneyi, açıklama boşluğu dediğimiz felsefi sorunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Mary her şeyi biliyor, tüm fiziksel gerçekleri ama mavinin nasıl bir his olduğunu biliyor mu? O deneyimi yaşamadan.
Tam olarak.
Yani neden bir şey hakkındaki tüm fiziksel, nesnel bilgimiz o şeyin öznel deneyimini, kırmızılığın kırmızılığını, o içsel hissi tam olarak açıklamaya veya bir başkasına aktarmaya yetmiyor? Bu dilin kısıtlamaları mı sadece?
Belki de.
Belki gelecekte beyin bilgisayar arayüzleriyle bu deneyimleri paylaşabilir miyiz, kim bilir? Yoksa öznel deneyimlerimiz doğası gereği tamamen kişisel ve paylaşılamaz mı? Şu anki yaygın görüş, evet, deneyimin kendisinin salt bilgiyle elde edilemeyecek bir fazlası olduğu yönünde. Yani büyük ihtimalle benzer biyolojiye sahip olduğumuz için renkleri çok benzer, hatta belki de tıpatıp aynı deneyimliyoruz. Ama bundan asla %100 emin olamayız.
İşte işin biraz da ürpertici yanı bu sanki.
Evet, eğer qualia problemi gerçekse ve deneyimlerimiz aktarılamazsa kendi zihnimizin içinde ne kadar yalnız olduğumuzu bir düşünün. Herkes kendi özel sinemasında yaşıyor gibi.
Evet, gerçekten de. Gördüğünüz gibi basit bir bu ne renk sorusu bizi nerelere getirdi. Algımızın o daracık sınırlarından gerçekliğin ne olduğuna, evrimsel süreçlere ve her birimizin zihnindeki o eşsiz, belki de asla tam olarak paylaşılamayacak deneyimlere uzandık.
Hı hı.
Hem aydınlatıcı hem de biraz baş döndürücü bir yolculuk oldu sanırım.
Kesinlikle. Ve bu yolculuğun sonunda size üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Eğer dünyayı algılayışımız bu kadar öznel, bu kadar kişisel ve biyolojimizle sınırlıysa, hani hepimizin üzerinde anlaştığı varsayılan o nesnel gerçeklikle kurduğumuz ilişki aslında ne kadar sağlam? Ya da birbirimizle olan bağlarımız.
Belki de hepimizin dünyayı biraz farklı renklerde görmesi, onu daha zengin ve karmaşık kılan şeydir. Ne dersiniz?
Güzel bir bakış açısı. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.